Bak Zeynep, tamam taşınmak istiyorsan taşınalım. Ama zaten sen yeni bir iş kuruyorsun. E çocukların masrafları var. Bir de şimdi kira masrafı çıkacak. E bir de işi bırak diyorsun zaten.
Ya para kazanmanın başka yolu mu yok?
Zeynep, ben işimi seviyorum. Lütfen bana abuk subuk cümleler kurma ya.
Hayır efendim, kurarım. Sen görevim için gerekirse o kızla yatarım bile diyorsun bana.
Ya sen beni delirtmeye mi çalışıyorsun acaba?
Ya sen zaten delirmişsin. Benim tepkime rağmen o işe devam ediyorsan bizim zaten seninle konuşacak hiçbir şeyimiz kalmamış.
İşimi yapabildim de yok zaten. Nilay kusura bakma. Aile ziyareti biraz uzadı. Yeni döndüm. Yarın sabah buluşalım mı?
Günaydın. Selamsız.
Ay günaydın, kusura bakma bugün bastığım yeri bilmiyorum.
Aa. Ne oldu? Al iç şunu. Ben dokunmadım daha.
Hmm. Ah çok iyi geldi, sağ ol.
Neyin var?
Neyim yok ki? Sabah bir kalktım Sinan evde yok. Büyük ihtimal o kadına gitti. Münir evden çık evden çık deyip duruyor. Ve ben bunu Sinan'a asla söyleyemiyorum. Sanki bu benim kendi fikrimmiş gibi davranmak zorundayım. Param yok. Ev buluyorum, berbat evler. Çocuklar Ahmet'in yanında kalıyor. Yanıma alamıyorum çünkü onun verdiği konforu sağlayamıyorum ben.
Oldu o zaman Zeynep'ciğim. Hadi sonra konuşuruz.
Aa ne yapıyorsun? Ne kadar kabasın ya. Bir şey anlatıyoruz şurada.
Ay espri yapıyorum canım.
Sen niye mutlusun bugün bu kadar? Çok saçma yani.
Alp geldi. Çin yemeği getirmiş bana.
Barış çubuğu olarak.
Hmm. Çok tatlı değil mi ama ya? Biliyor da sevdiğimi.
Alp Bey mi tatlı? Hani sana sahte tapu veren, ruhsatı benim üzerime yapan. Hani hafızalarımızı tazeleyelim diye söylüyorum.
Sahra mı koysak okulun adına? Ha? Ne dersin? Alp önerdi.
Çok iyi fikir.
Değil mi?
Vallahi hele Alp önerdiyse mükemmel. Kızım meclisten dışarı ben Sahra ismini gerçekten çok seviyorum. Ama Sahra Hastanesi gibi derme çatma, çölün ortasında son ulaşılacak bir vaha, sence iddialı bir anaokulu için güzel bir isim mi? Yani istersen yara bandı koyalım ya da aşkın gözü kördür anaokulları. Ne dersin?
Ay tamam ya.
Tamam vallahi enerjimi çektin ya. Biz birbirimizi görmeyelim bugün, olur mu? Uzak duralım Zeynep'ciğim. Uzak.
Ay benim de bin tane işim var zaten.
Zeynep, saat kaç oldu? Gitmeyecek misin eve?
Ya Meltem sana bir şey söyleyeceğim. Ben Mehmet'in odasında kalabilir miyim bir süreliğine?
Olur. Da ne oldu? Evi mi terk ettin sen? Bana bak. Sabah da abuk sabuk konuştun öyle Sinan kadına dolanıyor falan filan diye. Ne oluyor?
Konuşmak istemiyorum.
Ay yeter artık ya. Hani birimizin ilişkisi yolunda gitsin Allah aşkına.
Senin gibi kadınlar olduğu sürece nasıl yolunda gidecek? İlk evliliğim senin yüzünden bitti, hatırlatırım.
Aa! Sende de deve kini var ha. Ben bitirmesem başkası bitirecekti. Beni de Arzu'yla aldattı. Alp de zaten bir tane Rus hatuna dolanıyor.
Aa nasıl?
Kafede gördüm geçen. Peçeteyle ağzını falan siliyor kadının. Ama bana aşık.
Ha, o zaman sorun yok yani.
Bence de. <laughs> Aa! Zeynep. Aman tamam sakin ol. Aa, iyice dağıttın sen de kendini ya.
Sinan beni artık sevmiyor. Başka bir kadınla görüşüyor. Bir de iş için görüşüyorum diyor. Benim alnımda salak mı yazıyor? Ha?
Yahu adam belki doğruyu söylüyordur. Yapma ya.
Ya bayağı flört ediyor kızla. Gördüm diyorum, gözümle gördüm. Sinan bitti benim için. Yüzünü bile görmek istemiyorum. Onu asla affetmeyeceğim.
Ay tamam. Tamam sen bir sakin ol, ben sana bir su getireyim. Tamam bir dur.
Bana ne ya?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.